Yani biraz şartları dikkate alırsanız Mehdi'nin böyle at üstünde şey ne derler, heybeli falan böyle ne dedik ya, sarıklı, marıklı biri olarak olmadığını anlarsın. Çünkü Mehdi İstanbul'dan çıkacak dedi ya Bediüzzaman. İstanbul nasıl bir yer? Amerika'nın etkisinde kolonisi. Nasıl demişler? 1945'e kadar İngiliz, sonrasında da Amerikan kontrolüne geçmiş. Öyle anlatılıyor. Atatürk'ün vefatından sonra İngilizler devreye girmiş herhalde. <clears throat> Türkiye'ye. Nasıl biliyorum dediğini mi? Ha, galiba. Rab gösteriyor galiba. Evet, Atatürk rahmetli olduktan sonra bir süre İngilizler'de kalmış. Sonra evet, Amerika'nın etkisine girmiş. Rusya toprak isteyince falan. NATO ve Amerika'nın etkisine girmiş. Ha. O zaman evet öyle bir şey olmuş. Şimdi ne yapmaya çalışıyor peki? Amerika. <clears throat> Türkiye, Katar hatta Arabistan gibi bir şey yapmaya kalkıyor Erdoğan'la. İşte ben burada sağduyulu, samimi Müslümanları uyarayım. Sigara içer bir haldeyim çünkü Amerika'ya bulaştırdı bize bu sigarayı. Mehdi olmadan önce bulaşmıştı. Anladın mı? Mehdi olduğumu bilmiyordum o zamanlar zaten. Breakdance bile yaptım öyle söyleyeyim. <laughs> Geçtim yani. Mehdi derken beni abartma, bir uyarıcı. Mesela <clears throat> İslam'ın önündeki takozları anlatmıyor muyum? Yobazları size anlattım. 5 vakit 40 değil ki namaz. 3 vakit ikişer. Böyle yapması niye bunu zorlaştırıyor şeytan? Bazı yobazlar arası. Çoğunluk İslam'dan uzak dursun, zor görüp kaçsın diye yapıyor. Ve başarılı oluyor. Onun için ben sizin Kur'an'a bak önce diyorum. Ya Mehdi benim, işaretler bende, bana Deccal dendi bu ülkede. Anlıyor musun? Papaz hadisleri okuyorsunuz. Uyanın. Ve Türkiye'yi Deccal'in sömürgesi bir ülke haline getirecek birilerini destekliyorsunuz. Ha, onu diyeceğim. Eylül'de <clears throat> Amerika'nın ajanı Erdoğan'ı halife falan yapmaya kalkacak mısınız? Sakın. Böyle bir delik yapmayın. Türk halkını, ya Türkiye'yi katar, Türk halkını da katır eder bu adam. Mehdi ben, Erdoğan ben değil, Mehdi benim.
Yani dışarıdan rockçı gibi görünen, böyle <laughs> serseri gibi görünen biriyim ama aslında Mehdi'yim. <laughs> Yani neden sarıklı cübbeli biri olamam? Çünkü Amerika'da gibi yetişmişim zaten. Yani Amerika'da gibi biri olacak Mehdi, Lucifer diye bilinecek işte benim. Anlatıyorum, uyarıyorum işte. Sakın şeriat deme şu anda çünkü papaz hadisi kaynıyor ortalık. Ülke cehenneme döner. Açık söyleyeyim. Benim tanınıp kızların kafasını kesen öyle falan şey, kuma gömen falan acayip uygulamalardan arınmanız lazım. Gerçek Mehdi'yle. Sosyalist olan ben. Atatürk'ün devredin dediği ben ile. Tamam mı? <clears throat> Yobazları terk edin. Yobazları da uyarıyoruz. Allah'a inanıyorsun, iyi güzel ama kimseye beş vakit dayatma dini çünkü takoz oluyorsun, farkında değilsin. Dini kolaylaştır, Kur'an'daki gibi yap. Üç vakitte, Hud'daki gibi, Hud 114'teki gibi. Tamam mı? Üç vakit, iki hareket. İsteyen artırır. Sen devam et beş vakit, tamam sen beş yap. Sorun değil, fazlası göz çıkarmaz. Ama kimseye dayatmayın beş vakit diye. Peygamberiniz böyle yaparmışmış demişmişmiş. Onları geç. Papaz hadislerine güvenme. Önce Kur'an'a bakacaksın. Kur'an'ın üç dediğine beş demeyeceksin arkadaşım. Yok Miraç'mış, şuymuş, buymuş. Şüpheli, hepsi şüpheli. Şeytanın oyunu. Onun için üç öğünü Kur'an ne diyorsa onu yapacaksın. Şartım bu. <clears throat> Beni tanıyacaksınız, Kur'an'la tanıyın. Kur'an'ı uygulayacaksınız önce. Kur'an'a ters peygamber hadisi olsa es geçeceksin. Çünkü peygamberin adını kullanılmış. Ben Deccal diye tarif edilmişim o hadislerde. Dikkat et. Hadis kaynağı kirli yani. Anlatabiliyor muyum? Onun için derhal Kur'an'a dön. Daha doğrusu önceliği Kur'an'a ver. Hadisleri terk et demiyorum. Çok kıymetli hadisler var. Tamamen terk et demiyorum. Önceliği Kur'an'a ver. Kur'an ne diyorsa önce o. Onu uygulayacaksın. Beş vakit iptal yani. Öyle bir şey yok. Sen devam et. Alışmışsın, öyle devam ediyorsun. Kandırılmışsın. Tam fazlası göz çıkarmaz. O zorlanıyorsan üç yapabilirsin. Hud 114 Kur'an'a uyacağız, evet. Çünkü hadis kaynağı kirletilmiş. O yüzden. Anladın mı? Gerçek Mehdi Deccal diye tarif edilmiş. Anlatabiliyor muyum? Heh. Heh. Bunu bilin. Benim yani gerçek Mehdi. Lucifer değil. Lucifer <laughs> dediğimiz Mehdi aslında. Evet. İsmim değil aslında. Zodyaktır o. Satanist de uyar. Şeytan falan değilim. Müslümanım Müslüman. İtalyan bir Müslüman. Bir alim. Unofficial, tanınamayan bir alim. Çünkü bir yerde okumadım yani. Bir yani ilahiyat fakültesi falan okumadım. Gökten o bilgiler, Rabbinden ilimler. Tamam mı? O yüzden tanımıyoruz ya. Neyse.
Ben uyardım. Sakın bir delilik yapmayın. Erdoğan ben değil. Gerçek Mehdi <laughs> sosyalist biri. Vatandaş maaşı planlayan biri benim. Halkını ezmek isteyen Firavun Mehdi gördün mü daha önce? Niye Erdoğan'a kanıyorsun o zaman? Erdoğan Deccal'le anlaşmış Süfyan görünüyor. Zarar ettiren lider. Tamam mı? Tamam, kişisel bir şeyimiz yok. Ama yanlış yolda cehenneme gidiyor. Erdoğan onu da bilsin yani. Meclis olarak uyarmak o görevim. Cehenneme gidiyor. Hem de en dibine. Firavunlaşmış. Derhal toparlansın. Ve kendine saraylar yaptırmayı bıraksın. Halkına baksın. Halkı ne halde izlesin. Özellikle tüylü mikrofon izlesin. Bir de Yurttaş TV miydi neydi? Yol TV mi? Yoldaş mıydı? Bir sürü kanal var. Halkın durumunu özetleyen. İzlesin, öğrensin. Erdoğan kardeş, tamam mı? Onun da Mehdi'siyim. Sonuçta düşman değiliz. Cehennem gitmesini önlemek istiyoruz şu anda, farkında değil. Evet. Cehenneme gidecek Erdoğan, öğrensin artık. Deccal Amerika, Mehdi burada. <laughs> Tamam mı? Gerçek Mehdi benim, ben. Amerika'da bir rockçı gibi görünüyorum belki ama ya da Avrupalı gibi. Zaten Avrupalıyım. Ama benim. İşaretler bende. Ne yapabilirim? Benim hatam değil. <laughs> Ben çıktım. Allah Allah. Ben istemedim yani. <laughs> Öyleymiş. Kedicikler sağ olsun, <laughs> adaklar sağ olsun. Sayelerinde öğrendik. Ama kendileri tanıyamadı. Blokladılar neyse. Evet, gerçek mi diye bu ülkede deli dedi, denildi, deccal denildi. Onu bilin. Hadis kaynağına sonra bir daha düşünün. Hadise güvenme olayını. Ama iyi düşünün arkadaşlar. Erdoğan ben değil. Gerçek Mehdi benim. Ve şu bozuk bir haldeyken, kaynaklar, hadis kaynağı özellikle kirli bir haldeyken zaten o bozuk. Kur'an'da şüphe etme. Kur'an dost doğrudur. Bir başvurusu eklenmiş sanırım. Birkaç bir şey var. Birkaç pürüz var ama çoğunluğu doğru Kur'an'ın. Kur'an'dan şüphe etme. Hadislere güvenme. Sakın. <laughs> Ülkeni yani şeriat getireyim derken şeytaniyet getirmiş olursun. Ülken katır olur. Milletinde katır olur. Üstüne yükleri bindirirler, canını okurlar. Bu kapitalistler. Anladın mı? Amerikan. Onun için uyan arkadaşım. Şeytanın askeri olma. Erdoğan şeytana kanmış. Şeytan Amerika ile. Onu Erdoğan'ı takip etmeyeceksin o zaman. Eğri yolda. <clears throat> O Mehdi'sine biat etmedikçe sen de onu etme. Tabii senin çünkü gerçek Mehdi benim. Gerçek Mehdi tiryaki olan. Hı.
Evet. Evliya filmlerinde fazla kafana takma, onlar ruhbanlık aşılıyor. O evliya filmlerini ben de izledim. <laughs> Ben de Bişrafi gibiydim, içki içerdim, evet. <laughs> Ben de izledim, TGRT biliyorum, gördüm. <laughs> Aranızdaydım. Ruhbanlık aşılıyor, dikkat et. Kur'an'a bak onun için önce. Evliyalar falan şimdi askıya alacağım ya. Sonra dünyadan olursun bak. Millet aldı gitti. Karısını, eşini, her şeyini aldı götürdü. Biz bu dünyayı boş ver, bana bir şey lazım dedik. Şimdi avucunu aldın işte şimdi. Karısız, kadınsız, parasız kaldım. İşsiz. Ruhban, bir ırka bir yelek, bir şey, bir lokma, bir ırka mı neydi? Yani böyle bir yerdeyim. Ailem bakıyor. <laughs> Evet. Mehdi bir anlamda miskin diyebilirsin. Miskin biri. Yani dünyayla ilgilenmeyen biri. O yüzden işsiz işte. Zaten daha doğrusu ben denedim işi, anlatmıştım. Bir süre ararız dediler. Ya ararsan aramazsan arama, ne yapayım ya dedim. Aramazsan arama, yar aramazsan arama. <laughs> Şarkısı vardı. Kimdi? Gökhan mı? <coughs> İsmini unuttum şimdi. Genç vardı ya. Neyse. Ben uyarayım da. Ülkeni Katar ettirme. Cumhuriyetine sahip çık. Sosyalisttir Mehdi'm benim. Çünkü din bozuk bir halde. Atatürk de haklıdır laiklikte. Çünkü din bozuk bir halde. Tonla mezhep var. Mezhep yasak, tonla mezhep var. Bunu gören akıllı biri de tabii ki bozuk halde olan bir dinden uzak tutacaktır toplumu. Mantıken. Evet, din bozuk halde. Araştır. Kendin bak. Rum 32. Mezhep yasak aslında. Ama kimse uymamış. <laughs> Anlatayım, uyarayım da tercihsin. Ben önce uyarıcıyım. Şiddet yanlısı biri değilim aslında, bakma. Yaşlanıyorum zaten. Sigarayı bıraksam mı ya? Ağır gelmeye başladı. İyi uyuyamadım gerçi, onun da etkisi var. Yok, sigara ilgisi yok ya. Uyku uyutmadılar ki uçaklar hani. Videosunu yapmıştım. Gece mesajı Erdoğan'a diye. Uçakları tepemde uçuyor. Evet. Uyku uyutmuyor ya. 5 dakikada bir uçak olmaz ki. Şimdi tepemde. Rotayı değiştirseler olmuyor mu? Kötü bir anlamda beddua edebilir miyim? Yık tepelerini diyebilirim uçakları. <laughs> İndir üstlerine diyebilirim, dikkat et. Gerçekten Mehdi benim, onun için tepemden uçak geçirmezseniz hayrınıza olur. Vereyim de uçaklar düşüverebilir, dikkat et. Tepeme attırma yani. Uykumu bölüyorsun çünkü. Evet, 2 saat sonra kalktım ya, uykusuz da geberiyordum. Yine de kalktım, niye? Garip garip sesler gecenin köründe. Rotayı değiştir arkadaşım. Biraz daha fazla benzin yak gerekirse, ne yapayım? Uykumun içine diyorsun.
Neyse. Yani şeriat getirdiğini sanırsın, şeytaniyeti getirirsin, haberin olsun. Tamam mı Müslüman? Gerçek Mehdi benim. Rockçı gibi görünen Mehdi'ndir, evet. <laughs> Gerçek Mehdi'yim, evet. İşaretler bende. Tamam mı? Allah bismillah. Allahu Ekber. Evet, Mehdi benim. Uyarayım da. Yani görünüşüme aldanma, Amerika'da gibi görünüyorum çünkü ülke Amerikan sömürgesi ya da kolonisi. Ne diyorlar, manda mı? Öküz mü? Öyle bir şey, öyle bir halde. F-16 dinlemesinden de anlayamadım mı? Amerika'ya bağımlı. Hı. Halbuki doğru yol ne? Anlatmıştım. Çin'de 5 nesil uçak var. Sen altınlarını koru. Amerika'nı sömürtme. Çin'den 5 nesil uçak alırsın. Enayi. Amerikancı kovalanacak. Mehdi'nin emri. Amerika iptal. Öyle geri bırakıyor, sömürüyor, bölmeye çalışıyor, bölücü. Erdoğan'la Barzani'yle iki şekilde iki uçtan böyle cart kabuk kağıt olayı. Bölmeye çalışıyor, anlayamadınız mı? Uyanın artık ya. Mehdi uyarıyor burada. Tanıyamıyorsunuz. Çünkü tamam, Amerikan etkisinde kaldık, evet. Breakdance bile yaptım, ne diyeyim ya. Şöyle bir şeyler yapıyorduk. <laughs> Evet. Ama bilmiyordum Mehdi olduğumu o zaman. Gençtim de ya. Neyse. Ben uyardım. Ben derin takın teki sananlara söyle. İşaretler bende. Deli sensin çocuğum. Amerikalı gibi görünmem seni yanıltmasın. Gerçek Mehdi benim. Peygamberin anlattığı benim ben. Bediüzzaman'ın anlattığı İstanbul'dan çıkacak dediği benim. Sarıklı da değilim gördüğün gibi. Uydurma onlar. Öyle, o sarıklısı da belki vardı. Belki Bağdat'ta sarık kullanıyor muydu galiba? Ha oydu belki, onu anlatıyorlardı. O zaten rahmetli oldu. Ben ondan önce çıkıp tanınamayan son Mehdi'yim. Tamam mı? Kalan son Mehdi'yim. He. Evet. Ne süremiz oluyor? Bir delilik yapmayın. Erdoğan'a itaat etmeyin. O Mehdi falan değil. Beni es geçen biri. Mekke'den Mehdi uydurmuş adamlarına. Beni işine gelmeyince antikapitalist görünce. Kendisi kapitalist ya. Saraylar yapıyor ya. Ben arkadaşım, tamam mı? Sakın bir delilik yapma. Gerçek Mehdi benim. Ben ne diyorsam onu yap. İyiliğin için. Çıkıyorum.